Tam ona bakıyordum. Aynen, tam Bungie'de işten kovulmaya bakıyordum. Gerçekten bu arada evet, Bungie az önce açıklama yapmış, bir saat önce iki yüz yirmi kişiyi kovmuş, yüzde on yedisini şirketini kovmuş. Hangi taraftan kovduklarını filan da söylemiyorlar ama şöyle söylüyorlar. Yani bu işler hala hazırda biliyorsunuz Sony Interactive'le, hani Sony bunları satın aldı. Sony ile birleşiyoruz artık. Birleşirken de tabii ki de bu şu anda kovduklarımız aynı işi yapıyor. Aynı işi yaptıkları için bunların yükünü Sony tarafına atıyoruz. O yüzden bu kişilerden kov-, bu kişileri kovuyoruz dediler. Ya kısaca şey dediler. Ya bu genellikle şirketler birleştiğinde böyle olur arkadaşlar. Çünkü iki tane muhasebeciye gerek yoktur. Şirket birleştirmelerinde en kötü tarafı budur. Çünkü bazı şeyler çakışır. Mecburen çakışır. Yani aynı muha-, iki tane muhasebeciye gerek yoktur. İki tane H R'a gerek yoktur. Yani mantıklı ama üzücü bir şey. Çünkü sen orada o Bungie şirketinde belki yirmi senedir çalışıyorsun. Oradaki muhasebeyi sen için dışını biliyorsun ama bunlar birleştiği için ve sen de tamamen bir fazlalık olarak, insan olarak değil de fazlalık olarak görüldüğün için genellikle o kişiler kovuluyor. Bungie'de zaten şu aralar iyi değil. Yeni expansion'ı güzel evet ama hani istedikleri hype'ı da çok yakalayamadılar. Hani satışları bilmemleri yakalayamadılar. O, o yüzden yani yüzde on yedisini falan çıkarmışlar. Ee, Allah'tan çıkarırken bu insanlara hem exit package, çıkış paketi vereceklermiş, hem si-, sigortaların bir bölümü falan devam edeceklermiş. Allah'tan o şeyler var ama hani bu insanların şöyle bir derdi var sadece, hani muhasebeci falan olarak düşünmeyin. Hani birçok şeyde birçok şey var. Bayağı büyük bir ekip koymuşlar. Ondan sonra ama bir tane de kasti açıklama yapıyorlar ki bu, bu tür şeyleri full negatif olmasın diye ekstradan açıklama da yaparlar. Aynı zamanda bir tane PlayStation Studios'la beraber çalışıyoruz. Aynı zamanda bir tane oyunumuz vardı yapmak istediğimiz, geliştirme sürecinde olan o oyunu da yapacağız. Yeni bir sci-fi üniversite şeyde, sci-fi e, evreninde, bilim kurgu evreninde oluşan bir evren yapacağız ve bu evreni yeni bir stüdyoda yapacağız demişler. Bunu niye yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Hayır, e, ga- garip tarafı o yani. Adamlar kendi bir proje yapmışlar. Kendi, yani kendi içinde denedikleri bir oyunu yeni bir PlayStation stüdyosunun altında yapacaklarmış. Yani hiç böyle bir şey görmedim şu ana kadar. Yani gerçekten hiç yani böyle bir şey görmedim. Hani ala şeyi anlamadım. Evet, kendi içinden bir tane stüdyo çıkartıp yani niye stüdyo çıkardın? Niye farklı bir stüdyo kuruyorlar? Hani bu herifler zaten para kaybetmiyor muydu? Niye o zaman Sony ekstra bir stüdyo yaratıyor bunlar için? Ya Bungie altında niye yapmıyorlar? Bunu onu anlamıyorum ama neyse işte böyle bir bu ekip yeni bir şey yapacakmış. Bungie'nin içinden çıkan bir projeyi yeni bir stüdyo altında geliştirecekmiş. Bakalım. Ya inşallah ya Bungie batmasını istemem. Çünkü Bungie gerçekten internetin ya multiplayer F P S janresini betimleyen ender firmalardan birisi. Türkiye'de çok bilmiyoruz biz Bungie'yi ama yani multiplayer F P S dediğinde gerçekten birçok mihenk taşını atmış adamlardan birisi. Hem bu custom map'ler olsun, custom modlar olsun, bunları Halo ile becerdiler. Yani online konsol oyununu yapan, büyüten F P S oyunu büyüten iki herifler bunlar. O yüzden hani tamamen yok olmalarını tabii istemem ama hani iyi gitmedikleri de aşikar. Destiny'nin hani evet son patch'te en azından hikayesi olarak çok memnunlar herkes ama yani hype, eski hype'ı kov- kovalayamıyorlar. Üzerine Marathon diye bir oyun geliştiriyorlar. Extraction Shooter ama Extraction Shooter'ın şu anda tuttuğu gözükmedi. Yani Tarkov dışında gerçekten hiçbir tutan Extraction Shooter oyunu yok. Ve Marathon'u yayıncılar denediğinde herkes anasına küfür etti. Hiç kimse beğenmemiş. Yani durumları ne olur bilmiyorum Bungie'nin açıkçası. İnşallah yani batmazlar. Yani inşallah kapatmaz Sony onları. Niye hala live service'i sarıyorlar? Oğlum Bungie live service'i iyi yapan ender şirketlerden bu arada. Live service'de ısrar edecekse Bungie etsin. Bir zahmet. Bungie'nin olayı zaten o. G T A altı iki bin yirmi altıda P C'ye gelir. Tabii o zaten biliyoruz iki bin yirmi altıda geleceğini. iki bin yirmi beşte falan gelmeyecek. iki bin yirmi beşte konsola çıkacak. altı ay sonra falan gelir. O da iki bin yirmi, en yakın iki bin yirmi altıya tekabül ediyor. Yok, iki bin yirmi beşte geliyor. O konsola ama. P C minimum altı ay bekler. altı ay sonra da iki bin yirmi altı tekabül ediyor işte. Ki bir sene de olabilir. Yani ben altı ay diye olacağını düşünüyorum. Umarım P S beş bin seksen p altmış. PlayStation'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Konsollarda çözünürlüğü düşüreyim, F P S'i arttırayım diye bir olay yoktur. Oyunun kendi yapımcısı karar verir. Yani at, sana altmış F P S, otuz F P S oynayacağını herifler karar verecek. Yani genellikle şöyle yapıyorlar. Bir performans bir de quality modu yapıyorlar. Performans modu otuz altmış F P S arası dolaşıyor. Normal versiyon, quality versiyonunda çakılı otuz olur. Yani PlayStation beşte büyük ihtimalle normal quality versiyonu çakılı otuz olur. altmış F P S versiyonu da olur. Ama hani tam çakılı altmış olmaz. kırk ile altmış arası dolaşır. Hani patlama olur, çatlama olur. kırka düşersin. Hissedersin de. Ama normal şeylerde altmış olur. Yapıyorlar yani, öyle yaparlar. Yo biliyorum G T A beş bir buçuk sene sonra gelmişti de artık bir buçuk sene bekleyeceklerini düşünmüyorum. A- artık artık bir buçuk sene bekleyeceklerini düşünmüyorum. Siz patlayacak G T A altıda. Hiç sanmıyorum. Hiç patlayacağını düşünmüyorum. Devirde olsa F P S oyun mu olur? Olur. Oluyor. Konsol otuz F P S ile P C otuz F P S arasında fark var çünkü. Ha, bence de artık altmış stabil olmalı. Gerçi oyundan oyuna çok değişiyor. Çok bazı oyunlarda otuz güzel olabiliyor. Ee, ama otuz. Ya zaten PlayStation Pro sırf zaten o otuz altmış olayını engellemek için artık bu işte D L S S gibi, F S R gibi upscaling dediğimiz yükseltme teknolojilerini getirecek konsola. Onlar geldiği zaman artık uçacak yani. Bir buçuk sene beklemese G T A altı bir tur daha satarlar mıydı? Satarlar. Satarlar, satarlar. Konsol D L S S üç. D L S S üç değil abi, yok. O farklı bir şey. Frame gen farklı bir şey. Bir ya bence altı ay beklerler ama altı ayda beklemeyebilirler. Ya şu yüzden ben altı ayı şu yüzden diyorum. altı ay çok uzun bir süre gibi geliyor. Artık bir buçuk sene falan beklemezler diye düşünüyorum P C için. Ama şimdi çıkışında online gelecek mi? Çıkışında G T A'nın online gelmeyecekse, yo aynı anda çıkmayacağını biliyoruz. Bu yüzde yüz bir şey. Hani bu şey değil. Hani tahmin değil arkadaşlar. P C ile aynı anda gelmeyeceğini söylediler. Bu bunu yüzde yüz biliyoruz. Yani tahmin falan değil. Adamlar dümdüz dedi ki konsollara çıkacak sadece. Bunu biliyoruz. Online oyunla beraber gelir mi onu bilmiyorum.
Geçen sefer şöyle yapmışlardı. Online oyunla beraber gelmemişti. Online oyun çıktıktan bir ay sonra veya iki hafta sonra gelmişti. Öyle bir şey yapabilirler. Ama işte mesela online diyelim ki daha geç çıktı. O on, online'ı toparlayacağız diye beklediler. O sırf böyle online toparladılar bilmem ne. Sırf o yüzden P C gecikir. Online P C beraber gelir. Yok. Gel altı ay beklemezler. Hiç hiç kesinlikle gelmez. P C ile online aynı anda imkanı yok, gelmez. Yılbaşını çıkardım ya. G T A mı? O belli olmuyor ya. G T A çünkü genellikle şey oluyor. Yani Mart abi herifler erteliyor. Ya G T A'nın ne zaman çıktığının hiçbir önemi yok. G T A isterseniz yarın çıksın yine öküz gibi satar. Hiç hiçbir önemi yok. Hani her şey G T A etrafında dönüyor. Tabii FiveM'in yapımcısı yapımcıyla anlaşmadılar. FiveM'in yapımcılarını satın aldılar arkadaşlar. Anlaşmadılar. Direkt satın aldılar. Hani FiveM şu anda resmi olarak Take-Two'nun. Ne yaparlar? Zaman gösterir. Yani direkt sıfırdan entegre etmeyecekler büyük ihtimalle ama ben ya millet R P serverlar falan bekliyor. Ben öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Hani bence daha çok Battlefield'a benzeyecek. Battlefield'da bilmiyorsanız oyunun içinde kendi serverlarınızı alabiliyorsunuz. O serverları modifiye edebiliyorsunuz. İşte istediğiniz modda, istediğiniz kişide arkada arkadaşların girebilecek bir server tarzında bir şeyler yapıyorsunuz. Çok büyük ihtimalle aynı bok olacak. Yani P C için değil, daha konsol odaklı server sistemi. Hani sen mesela şu anda G T A'nın kendisinde ağlarını oynayabileceğin custom modlu mesela Cops and Robbers oynayabileceğin bir server resmi olarak açamıyorsun. Bunu yapacaklar bence. Hani resmi modlar olacak. Bu Realms gibi aynen. Yani şeydeki Minecraft Realms gibi modlar satılacak. Modlar da paralı olacak büyük ihtimalle. Veya modlar ne kadar oynanıyorsa o kadar para verecekler mod yapımcılarına. O, o tarz bir şey yapacaklar bence. Hani belli onaylı modlar olacak. İnsanlar onaylı modlar yapabiliyor olacak. O modları yaptıktan sonra listeleyecek. Sen istediğin modu seçip server açacaksın. Bam diye açacaksın yani. Yok, R P gelir. R P zaten şeyler yapar. Yani FiveM'in altyapısı yine olacağı için yine insanlar yapar. Ama Rockstar'ın kendisi yapmaz bence onu. Ha belki dediğim gibi modlu olur. Yine millet modlu bir şekilde açar. Mod, yani reklam paketi olarak şey yapar. Ya inşallah hilecilerle dolu olmaz. Şimdi ol, ol, olur demiyorum. Hani bence düzeltirler falan demiyorum. Şu yüzden demiyorum arkadaşlar. R D R'de bok gibi. R D R'yi görüyoruz. R D R bok gibi yani. E, R D R de bok gibi ise bilemedim. Tabii canım oğlum. Yani G T A altı Online Vanguard gibi bir şey kullanır mı? Bias, bi, bi, bias level mı? Kernel level olmasın o. Ben açıkçası R D R Rockstar'a güvenmem onda. Yani bu adamlar çok iyi bir şey yapıyor. Oyun yapıyor. Bunu hiç kimse reddedemez. Ama bu herifler P C'de oyun yapmayı beceremiyor. Ben açıkçası bu heriflere P C'de anti-cheat'te güvenmem. Hani G T A P C'de bok gibi çalışıyor.
Networking yani on, G T A Online yıllarca bok gibi çalışıyordu. Birisi düzen, yani şu anda oynanabilir noktaya gelmesi için adamın tekinin reverse engineering yapıp bütün kodları kendi çözüp aa bak buraya sıçmışsınız, yirmi sene önceki teknolojiyi kullanıyorsunuz, yapacağınız işi sikeyim demesi gerekti. Ki öyle düzeldi oyun. Hatta şöyle, hala düzelmeyen bazı şeyler var. İnsanlar single player oyununa girip, online'a girdiysen herhangi bir şekilde single player oyununa girip seni hackleyebiliyordu bir ara. Hani ben açıkçası o yüzden çok Rockstar'a o konuda güvenmiyorum. Hani E A C ile falan anlaşma yaparlar mı? Sanmıyorum ya E A C ile falan anlaşma yapacaklarını. Ya bilmiyorum ki. Hani tabii canım oğlum, G T A P C'de bir ara şeydi lan. Ben bir kere oyuna girdim. Adam beni kafese kilitledi. Üzerime uzaylı attı. Ada götüme girdi. Ondan sonra ben banlandım. Ben banlandım bir de yani. Yok, bir gün banlı kaldım. Öyle perma ban değildi. Bir gün ban attı. Ben niye ban yiyorum? Olay bana, bana niye patladı olay onu anlamadım da neyse öyle banlandık yani. Tabii oğlum şey hileler var lan. Baya Doctor Strange'e çevirenler var. Inception'a dönüyor oyun. Böyle dünya ikiye katlanıyor falan, öyle hileler var. Diyorsun ki yani vay anasını avradı neler mi oluyor bu ustam, bunlar neymiş ya diyorsun. Etkileniyorsun yani, herifin yaptığı hileden etkileniyorsun. Öyle bir heyecan. Ya bu arada yok oğlum, MoistCr1TiKaL olayını da konuşalım. MoistCr1TiKaL olayında Moist Critical'da bir şey yok ya. Yani adam interneti terk et, yani şöyle interneti terk ettik bilmem ne filan diye böyle haberler çıktı. O da Drama Alert'ten çıkıyor. Yani Keemstar'dan çıkıyor. Keemstar'a inanacaksanız. Evet yani onun katıldığı iki tane podcast var. Podcast'te katıldığı iki arkadaşı da bir tane daha oradaki bir herif de yani Taso aptal aptal şeyler söylüyor. Dün mesela yine aptalca bir şey söyledi o herif. Şeye düşmüştü. Live stream fail'e düşmüştü Reddit'te. Aptalca bir şey söyledi gerçekten. Hani inanılmaz aptalca bir şey söyledi. Bu adam da baktı dedi ki en sonunda ya ben bu heriflerle takılmaya devam edersem şey yapılacağım. Hani mal mal etkileneceğim. Ben bu podcast'te artık katılmayacağım dedi. Tamamen o. Hani internetten gidiyorum bilmem ne. Ama yok direkt. Adam direkt dedi ki ben bu podcast'e artık katılmayacağım arkadaşlar. Yani olmayacak yok. Deyip öyle şey yaptı. Yoksa hani internete bıraktı bilmem ne filan. Ya bu yüzsüz geri gelmiş. Bu yüzsüz post atıyor. Doktor Disrespect. Hayırdır? Yani bir de yorumlarda insanlarla kavga ediyor. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz bir şey. Ama yok oğlum işte diyorum ya, hala destekleyen var. Hani harbiden hala destekleyen var. Açsa da izlenir yani.